Ruslar Azerbaycan'ı ayakları düz basmış artık. Bizden Batum'u aldıkları gibi yutmak istedikleri için bir orduyu onuncu ve on birinci kolordularını Azerbaycan hududuna dayadılar. Azerbaycanlar yeni teşekkül etmiş bir hükümetti. Müdafaada bulunacaklardı. Mustafa Kemal Ruslara şu yardım mukabilinde bir iyilik etmiş. Bunu da iyilik olarak müzaheret kelimesiyle kendi ifade ediyor. Size başka bir vesileyle Mehmet Sadık Aran diye kara, eski Karabağ mebusu bir Azerbaycanlıyla aramda altmış altı senesinde geçmiş olan bir münakaşa sebebiyle bu noktayı biraz açtım daha önce. Şimdi tekrarlamak istemiyorum. Mustafa Kemal Halil Paşa'ya telgraf çekiyor. Azerbaycanları razı et. Bu ordular Yeşil Ordu adıyla bize yardıma geliyorlar. Bakın benim elimde Azerice bir dergi var. Adı Kümek. Kömek. Kömek demek yardım. Kapağında yaralı bir ceylan, üzerinde Türkiye yazıyor. Bizim Türk kardeşlerimiz bugün yaralı bir ceylan vaziyetindedir. Onlara yardım etmek bizim boynumuza borçtur. Azerbaycan halkından yardım toplamışlar, milli mücadeleye göndermişler. Hint Müslümanların gönderdiği gibi onların da böyle yardımları var. Ama Halil Paşa onlara garanti verince ki bu ordular size karışmıyor, sizin yer, ülkenizden, toprağınızdan geçecek. Türkiye'de Yunan'a karşı yardım için gidecek. Azeriler dediler ki bunu Türkiye mi bizden istiyor? Evet. Allah Allah. Bu ordular bizimle bir derdi yok da Türkiye'ye kömek için, yardım için bu Azerbaycan'dan geçmek istiyorlarsa buyursun geçsinler. Açtılar hududu. Rus orduları Azerbaycan'a girdi ve burayı bir daha istila ettiler. Üç günde mal ve can yağmaladılar.
Ta kırk sene evvel ben Moskov Mezalimi isimli kitabımda bu yağmanın tafsilatını verdim. Mal ve can telefinin ve Mustafa Kemal'in gerek mecliste söylediği ve gerekse Yeni Gün Gazetesi'ne beyanat suretiyle bunu kendi teşvikiyle Azerbaycanların verdiği garantiyle Rus ordularının geçişine müsaade ettiklerine dair beyanlarını buraya derc ettim. Kaynağım da Azerbaycan İnkılabı isimli Karabağ Milletvekili Mehmet Şerif isminde bir adamdır. Azerbaycan İnkılabı'dır kitabın adı. yirmi altıda Türkiye'de basılmıştı üstelik. Yani nasıl basıldı? Mustafa Kemal'den korkmadan. Bizim teşvikimiz, telkinimiz ve Azerilere verdiğimiz garanti ve Ruslara bu suretle sağladığımız müz- müzaharet sebebiyle Ruslar onuncu ve on birinci kolordularını Azerbaycan'a soktular. Azerbaycanlar da bizim verdiğimiz garantiden dolayı ses çıkarmayarak İngilizlere mümaşaatlık etmekle iştihar etmiş olan Müsavat hükümetini yıktılar. Sanki Müsavat hükümeti İngiliz taraftarıymış da tabii Rusya'ya karşı olan bir idare, Rusya'nın hasmı olan bir devletten destek alır. O günün Amerika'sı İngiltere'dir. Rusya'nın boyunduruğundan kurtulmak için Rusya'ya düşman olan bir ülkeden yardım almak hıyanet midir? Mustafa Kemal böyle ifade ediyor. İngilizlere mümaşaatlık etmekle iştihar etmiş bulunan Müsavat hükümetini yıktılar. Sade yıktılar mı? Oturdular oraya. Azerbaycan'ı bir Rus ve eyaleti haline getirdiler. Ne sayede? Senin Azerilere aldatman sayesinde. Fesubhanallah. Bu kadar acı gerçek nasıl örtülmüş? Başka millette olsa adam gider efendim yurt dışında bunu haykırır, bir neşriyat yapar sokar içeriye ya. Bolşeviklerin en kadir oldukları, güçlü oldukları zamanda benim elimde Rusça dergi var. Paris'te yayınlanmış kızıl bayraklar altında Bolşevikliğin aleyhine Lenin hırsızlıklarını, namussuzluklarını, Yahudiliğini, masonluğunu ben hep o dergiden derledim. Herif gitmiş Paris'te Rusça, Rusların, komünistlerin aleyhine dergi çıkarmış.
Bir Arif Oruç gitmiş Bulgaristan'da Yarın diye bir dergi çıkarmış. Hiç ne destek var ne bir şey. Şeyhülislam Sabri Efendi Gümülcine'de bir dergi çıkarmış. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuzda Yunanlarla anlaşıp onu oradan kovdurmuş. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Böyle gerçeklerle mütehalli başka bir ülke olsa, o ülke Eskimo memleketi bile olsa bizim kadar sessiz kalmazdı. Demek ki Azerbaycan'da bu Rus yardımın dolayısıyla peşkeş çekilmiş bir vatan toprağımızdır. Kardeş bir ülkeyi de peşkeş çektik. Batum'u da hediye ettik. Dört buçuk milyon ruble aldık. Bu vesileyle Rusların doksan beş milyon altın ruble Türk parasını çalmasına vesile oldu.